Olmak nasıl bir duygu hemen söyleyeyim. Özgürce söylüyorum. Roman olmak e, keyifli bir hayat, özgür bir hayat, bağımsız bir hayat. Bardakta sarma yemek demektir. Az önce ben bardakta sarma yedim. Gerçekten lezzetliydi. Hani tavsiye ederim. Ee, efendim şarkılarla da biz bunu ispat edebiliriz. Ve şu an yanımda benim iki tane, evet e, ve yanımda iki tane benim Roman kızları var. E, ikisi de abam oluyor. Ablam değil, abam. Nokta.
Eyvallah.
E, ikisi de benim e, evet abam oluyor. Az önce parmaklarla sarma yedik. Hatta bardağın içindeydik. Onu da söyleyeyim, plastik bardağın içindeydik. E, önce bir e, şarkı okutalım isterseniz.
Abi sıradan alayım, evet. Şarkı mı okuyacaksın abla?
Evet, evet.
Ne okuyacağım ki ben? Aklıma gelmiyor. Soru soruyorum.
Roman olmak nasıl bir duygu?
Ben roman, romanlığı çok seviyorum. Dünyaya gelirsem tekrar roman geleyim. Çünkü e, alacağım koca, aldığım koca.
Sağ ol, hoşça kal.
Çünkü o da roman olduğu için beni bekarım.
Bekar mısın?
Beni kıskanmaz. Ben oynadığım zaman o da oynuyor. Ben güldüğüm zaman o da gülüyor. Çünkü neden?
Eyvallah.
Bak ben yalnız geldim. Hani kocam da olmuş olsa gene yalnız gelirim. Çünkü kıskançlık yok.
Eyvallah.
Güzellik var. Giyimlerimiz güzel.
Eyvallah.
İnsanlarımız güzel. Bütün romanlar güzel.
Kısacası,
Süpersiniz.
Aynen.
kısacası. Bir başkadır romanların dünyası, dünyası. Bir başkadır romanların pembesi, pembesi. Pembe şalvar giyerler romanların güzeli. Yer kuru kuru, içer sulu sulu, bulur kafasını çingenem. Yer kuru kuru, içer sulu sulu, bulur kafasını çingenem. A babam ha, de babam de, yer içer oynar çingenem. A babam ha, de babam de, yer içer oynar çingenem. Ege T V'de. Bravo!
İster çamurdan olsun, o da Allah kuludur. Her kim olursa olsun. Düğünlermek severler, etsiz yemek yemezler. Romanlar böyledirler, sevgisiz yaşayamaz ölürler. İlle de roman olsun, ister çamurdan olsun, o da Allah kuludur.
Devam, devam.
Her kim olursa olsun, İlle de roman olsun, ister çamurdan olsun, o da Allah kuludur.
Devam.
Her kim olursa olsun. Hey hey! Hey hey! Hey hey!
Devam.
Hey hey!
Ellere de yıldırmadım ellere. La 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 la.
Memnunuz, iyiyiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
altı Mayıs Hıdrellez Bayramı sizin için ne anlam ifade ediyor?
Baharın geldiğini ifade ediyor.
Evet, başka? Nereden çıkmış bu bayram? Hıdrellez.
Hıdrellez mi?
Evet. Hıdır'la değil mi?
Evet, evet.
Aynen öyle. Nasılsınız? Keyif alıyor musunuz?
Alıyoruz, hava alıyoruz fuarda, İzmir'imizin fuarında.
Evet. Yani bu atmosferi romanlarla birlikte yaşamak nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu. Onun için geldik zaten.
Onlar hep pozitif insanlar değil mi?
Evet, evet, evet.
Eyvallah, sağ olun. Hemen sizdeyim hanımefendi.
Ben istemiyorum.
Sizdeyim.
Ya mutlu bir günümüz. Herkese beraber geçirdiğimiz için Roman dil, din, ırk ayırt etmeden yaptığımız için çok mutlu olduğum bir gün.
Evet.
Herkese güzel e, yarınlar diliyorum.
Evet.
E, bahar geçirmi, güzel bir bahar, Hıdrellez'le birlikte olmak, bereket, bolluk getirsin.
Nice Hıdrellezlerde birlikte olmak. Aynen.
Dünyamıza bereket, bolluk getirsin. Herkes birbiriyle iyi olsun, kaynasın.
Eyvallah. Hı hı. Kavgasız, gürültüsüz, mutlu bir yaşam olsun.
Bu kadar. Evet, gürültüsüz bir yaşam olsun. Herkese mutluluklar diliyorum.
Eyvallah.
Bahar bayramını da iyi geçmesin dileğiyle.
Sağ olun. Hemen hanımefendi diyeyim.
Ben konuşmayacağım.
Sizdeyim. Siz de konuşmuyorsunuz.
Evet.
Hemen aldım.
Ben e, gerçekten bugün bak kırmızı giydim.
Çok yakışmış size.
Ha, kırmızı e, bugün böyle baharın geldiğini de müjdeler. Böyle güzellikler ve e, ne bileyim böyle yeşillikler. Ben e, çok seviyorum. Ayrıca böyle yeşil olan yerleri de çok seviyorum.
Aynen.
Yani ırk ve din hiçbir şey gözetmeksizin bugün harika bir gün. Hıdır'ın bize Hızır gibi gerçekten böyle güzel şeyler vermesini diliyorum inşallah.
Eyvallah.
Allah'tan dileğim bir şans istiyorum. Yani güzel mutluluk istiyorum. Başka hiçbir şey, sağlık.
Eyvallah.
Evet.
Roman vatandaşlarla e, bu atmosferde e, birlikte olmak nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu. Onları zaten çok seviyorum. Onlarla çok yaşadım. Hastanede de beraberdik. Böyle geliyorlardı. Yakındık birbirimize çok. Ve ben onları, onları çok seviyorum yani. Çok sıcakkanlılar.
Eyvallah.
Günlük yaşıyorlar.
Ve çok pozitifler değil mi?
Çok seviyorum. Hiç çok pozitifler. Ayrıca böyle çok yani güzel bakıyorlar.
Hayat dolu.
Hayata çok güzel bakışları çok güzel.
Eyvallah.
Onlardan, onlarla böyle iç içe olmak beni çok mutlu ediyor.
Eyvallah. Sağ olun. Teşekkür ederim. Ben de kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Sizdeyim. Almayayım diyorsun. Eyvallah.
Abi ben de mutluluk ve huzur diliyorum. Her zamanki günümüz böyle güzel olsun.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Kaçta çıkacak?
Bir daha söyle. Nasıl bir duygu?
Roman olmak çok güzel bir duygu.
Evet.
Bana verdiler şeyi.
Sizdeyim.
Roman olmak çok güzel. Bak bizim yaşantımız güzel, eğlencemiz güzel, her şeyi güzel.
On numarasınız.
Her şeyi seviyoruz, gezmeyi seviyoruz. Paradan puldan gözümüz yok.
Eyvallah. Hemen kimdeyim?
Aa, ver kızıma.
Konuşursun.
Konuş. Rahat Bey de.
Yaz da ver, yaz da ver.
Ver.
Sizdeyim. Nasıl bir duygu Roman olmak?
Güzel güzel, bak ne kadar güzel oldu.
Ya ne utanıyorsunuz?
Ha?
Abi sendeyim.
On numara birader ya.
Eyvallah.
Her gün bu neşeyi bulamayız.
Aynen.
Bugün beraberiz. Yiyoruz, içiyoruz, eğleniyoruz.
Hayat güzel.
Hayat güzel.
On numara.
Para çok.
Süper.
Herkese para var.
Eyvallah.
Ha.
Sizdeyim.
Bende para yok abi, ne yalan söyleyeyim.
Var.
Bütün romanlar burada.
Var.
Güzel bir duygu. Allah seneye de nasip etsin.
Evet.
Nereden geldiniz?
İzmirliyim.
Nereden geldiniz buraya?
Buca'dan.
Buca.
Evet.
Buca.
Gediz.
Aynen.
Eyvallah.
O Bucalı, ben bu şeyle Torbalı'dan geliyorum.
O harikasınız. Sen ne diyorsun abisi?
Vallahi abicim ben ne söyleyeyim ya, ben ekonomiyi beğenmiyorum. Yalan değil yani.
Bak fişi fişi var orada.
Ne kadar ne kadar eğlensem de yani ben eğlenemiyorum abi.
Oo! Abi Geliyor,
Fişi fişi oturuyor.
Cebimde para olsa bile eğlenemiyorum yani.
geliyor.
Çünkü o para çarçur oluyor yani.
Aynen.
O kadar genciz, emeğimiz boşuna gidiyor.
Eyvallah.
İşte Bay Kemal'e de vermek istemiyoruz. Ülkeyi satabilir. Bilmiyorum artık.
Satmaz abi, öyle bir şey yok.
Satamaz.
Yok öyle bir şey.
Bilmiyorum artık. Acaba Talip soğan mı olacak yoksa? Soğana patatese talip mi?
Nasıl?
Güzel bir duygu.
Yani e, neler?
Her zaman mutluyuz.
Evet, başka? Yaşamayı seviyorsunuz.
Aynen, aynen. Yaşamayı seviyoruz, mutlu olmayı seviyoruz.
Enerji dolu, pozitif insanlarsınız.
Aynen.
Benim bile içimden roman olmak geliyor.
Aynen. Roman olmak güzel bir şey.
Eyvallah, sağ olun, teşekkür ederim. Hemen sizdeyim hanımefendi.
Biz Tayyipçiyiz.
Ha, bak ya.
Roman olmak nasıl bir duygu?
Biz çok güzel bir şey. Biz burada eğleniyoruz.
Evet.
Paramız olsa daha güzel eğleneceğiz. Ama paramız olmadığı için böyle sade oturabiliyoruz.
Onun için oyunu Tayyip'e veriyor.
Evet.
Devlet var.
Oyum Tayyip'e bir.
E param yok diyor.
Ee, Tayyip var arkamızda, babamız, hiç korkmayız.
Maaş mı veriyor sana?
Ee, bir de enişteme söyle.
Maaş mı veriyor Tayyip Erdoğan sana?
Bana maaş vermiyor. Onu çok seviyorum. Enişteme git söyle.
Sokak.
Roman olmak nasıl bir duygu?
Çok güzel. Nasıl?
Evet, merhaba. Sizdeyim hanımefendi. Dön bana doğru.
Ne diyeyim?
Roman olmak nasıl bir duygu?
Romanım tabii. Romanım tabii.
Nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu. Herkes roman olamaz.
Evet.
Evet.
Süper.
Süper.
Nasıl yaşar romanlar?
Çok güzel yaşarlar da işte para yok. Yaşamasını bilirler ama bu maddiyat iyi değil.
E neden peki bu kadar para sıkıntısı çekiyorsunuz?
Sen de kamera çekeceğine bize para versen bizi daha çok sevinsek olmaz mı?
Oyunu, oyunu Tayyip Erdoğan'a verin. Onlar iste parayı.
Ben ona veriyorum. Arkamda o var. Ben korkmuyorum. Babam var.
E para veriyor değil mi sana?
E yok, vermiyor para. Enişteme söyle bir de bak o da kimci. Bir de ona söyle.
Baba ne diyor?
O da parmakçı.
Şimdi merhabalar. Ee, arkamda Tayyip var diyor ama arkasında çam ağacı var. Tayyip diyor. Ama bizde ne var? En güzel şey Ege T V olsun.
Egenet T V.
Egenet T V.
Eyvallah.
Romanların yaşantısı çok güzel olsun.
Kılıçdaroğlu'na oyunu vermeyene püh yazıklar olsun.
Eyvallah.
Kılıçdaroğlu'na oyunu verene
Neredesiniz?
Roman olmak güzel bir şey.
Evet abi.
Ee, Romanlar işte gördüğünüz gibi yani.
Nasıl yaşar romanlar abi?
Şu atmosferi görüyorsan romanlar böyle bir şeydir yani.
Eyvallah baba, sen ne diyorsun?
Çalgısız yaşamazlar.
Ben dünyaya gelsem gene roman isterdim kendimi.
Et yemeden oynamazlar.
Ya söyleyecek başka bir şey yok.
Eyvallah. Abi ben roman olabilir miyim?
Sen olamazsın roman. Sen Tayyipçi olamazsın.
Abi kim? Kimliği getirmen lazım.
Olamazsın.
Eyvallah baba.
Önce
Ee, roman olmak, roman olmak e, kökten gelmek istiyor.
Eyvallah baba.
Ha, Garagun olabilirsin. Garagun olabilirsin.
O ne baba?
Garagun romanın bir üstü.
Hayır, aşı aşı aşı.
Hayır. Roman, Garagun, Garagun demek e, şimdi roman bu kadar ya.
Evet.
Garagun onun bir üstü yani.
Üstü değil bir aşağı.
Hayır, bir üstü romanlar.
Bir aşağıya.
Roman herkes olabilir.
Allah razı olsun. Başka bir şey değil.
Hayat sana güzel.
Evet.
Ne güzel ne güzel. Bizim yok vallahi. Bize bakmıyor.
Bunlar böyle konuştuğu için, bunlar böyle konuştuğu için eğer ki kazanırsak bunların bunlar kırılacak.
Buyurun.
Nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu.
Evet abi.
Tabii.
Abi romanlar nasıl yaşar abi?
Romanlar He, Cile'ye gidiyor romanlar.
Çileye gidiyorum.
Nasıl oluyor yani öyle?
Roman olmak kaderim olmasaydı tercihim olurdu.
Eyvallah.
Tamam mı?
Ne diyorsun?
Hayır çekme.
Romanlar çok iyi bir insanlar.
Eyvallah baba.
Romanlar dünyanın her yerindeler bak. Mesela burada, mesela burada. Roman bayramımız kutlu olsun. Zeytin ağaçlarının altında mutluluk var. Romanlar bugün çok neşeli, bütün paraları yediler orada. A- aylık bitti. Bir ay çalışıyorlar, bir gün yiyorlar. Yapacak bir şey yok.
Eyvallah.
Yarın hepsi aç. Çevirebilirsin abi. Geçebilirsin.
Kimdeyim?
Orhan Bey. Orhan. Orhan'da para bitmez.
Cukka sağlam baba.
Şimdi ben bugün para yemeye geldim. Bugün Nezerler. Roman bayramı. Hepsine hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Bütün arkadaşlarıma size de teşekkür ederim. Bize yanımıza geldiğiniz için, bizi uğurladığınız için teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Saygılar diliyoruz.
Evet hanımefendi sizdeyim.
Valla ben hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Evet sizdeyim.
Ben konuşamam, başım ağrıyor benim.
Allah.
Gel Ahmet abi konuşacak, gel.
Ne haber?
Ahmet abi. Evet konuş.
Sizdeyim, sizdeyim.
Bendesin.
Nasıl bir roman olmak duygu? Nasıl bir duygu?
Vallahi çok güzel, çok güzel. Bugün bayramımız bizim.
Evet.
Kutladık, çok güzel. Eğlendik. Paraları bitirdik.
Eyvah.
Ama aylıkları da almadık. Yarın aylıklarımızı alacağız nasipse.
Oh, güzel, süper.
Ama aylıklar bugün hepsi bitti.
Olsun, bir şey olmaz. Nasıl olsa gelecek arkasından.
Bebeğimizi de çek.
Merhaba yakışıklı, ne haber?
Bay bay yap.
Çok yakışıklı maşallah.
Bay bay.
Evet, sizdeyim hanımefendi.
Romanlar.
Nasıl bir duygu roman olmak?
Çok güzel. Ee, anlatamam. Romanlar dünyanın iyi insanı.
Evet. Çok neşeli, hayat dolu, pozitif.
Çok neşeli, hayat dolu. Tabii ki de, tabii ki de.
Değil mi?
Aylıklarımızı aldık, bitirdik.
Yaşamayı, gülmeyi, eğlenmeyi seven, pozitif yaşayan.
Tabii, tabii, çok çok. Kapı gıcırtısında oynayan bir insanız.
Eyvallah, aynen öyle.
Evet.
Ben de çok seviyorum sizleri.
Hangi televizyona çıkacağız acaba?
Burada yazıyor Egenet T V bak.
Ha, Ege T V.
Ne sallayacağım? Ne şarkı? Romanlar dünyanın en güzel insanları cidden.
Neyse abi kaç oradan maymun.
Abi maymun kaç. Ağzı. Neyse.
On numarasınız ya.
On numarayız.
Aynen öyle.
Hepimiz şıkır şıkır giyindik. Saçlarımıza fönden çektik.
Eyvallah.
Paramızı aldık. Gözlüğümüzü taktık.
Süper.
Çok mutluyum. Birazdan paraları yiyeceğim. Gene para izlemeye geleceğim.
Eyvallah. Yani e, roman roman olunmaz, roman doğulur. Doğru mu?
Tercihim hep roman benim. Hiçbir zaman. Hadi kocanın
Kocası bunun askerde nöbet tutuyor, bu da eğleniyor ha. Dur be ya. Ben
Yani bugün mutluyuz, mutlu.
Eyvallah.
Yarın çapaya gideceğiz.
Eyvallah.
Kıskanıyorsun beni. Romanlar böyle bir tarlada çalışır, alıp teri dökerim. Yuvam için herkesi silerim. Ben kaçıyorum.
Roman olmak nasıl bir duygu?
Harika. Aylıklar ne zaman yatıyor?
Bilmiyorum, haberim yok.
Ha. Pazar yarın istetmemiz var.
Yedin mi paraları?
Yemedik ki.
Ee?
O kadar eğleniyoruz ki bizim bayramımız bu.
Evet.
Çok mutluyuz. Her şey güzel, yemek yiyoruz, eğleniyoruz.
Bu
Süper.
Mangal nerede yakacağız?
Bilmiyorum.
Aylıklar ne zaman yatacak?
Nereden?
Memnunuz. Her sene geliyoruz. Çok güzel.
Eyvallah. Romanlarla aynı havayı solumak, aynı atmosferde bulunmak nasıl bir duygu?
Müthiş bir duygu.
Harika bir duygu.
Çok güzel bir duygu.
Onlar mutlu diye biz de mutlu oluyoruz.
Çok pozitif insanlar değil mi?
Evet, harika.
Eyvallah.
Muhteşem insanlar, muhteşem kişilikleri var.
Eyvallah.
Et yemeden yapamazlar.
Eyvallah.
Allah Allah! Allah Allah!
Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok mersi.
Romanlarla böyle bir atmosferde birlikte olmak nasıl bir duygu?
Ay harika, biz çok mutluyuz.
Peki sıradan alayım.
Evet, çok mutluyuz, çok eğleniyoruz. Çok güzel insanlar.
Eyvallah. Siz ne diyorsunuz?
Ben çok seviyorum romanları. Dönmeleri de çok seviyorum.
Eyvallah.
Çok seviyoruz.
Keşke siz de roman olsaydınız, oluyor mu içinizden?
Keşke. Oluyor, oluyor.
Harika olurdu, keşke olsaydı.
Eyvallah. Siz?
Oluyor.
Evet, ben de bayılıyorum. Her sene geliyorum onları seyretmek için. Harika, onlarla beraber oynuyoruz. Neşeleniyoruz.
Evet.
Mümkün yani, çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Vallahi benim de içimden roman olmak geldi ama.
Evet yani aynen.
Evet, evet.
Kolay gelsin.
Senenin bir günü oluyoruz yani. Senenin bir günü evet oluyoruz.
Eyvallah, sağ olun.
Ne yapıyorlar?
Teşekkür ederim.
Raga, raga, raga. Ragaları çok güzel.
Eyvallah, sağ olun.
Mangallar harika, süper abi.
Tamam, keyifliyiz abi. Günümüz bizim romanların günü.
Ne yapacaksın abi ya? İdare et.
Yapacak bir şey yok.
Abi e, roman olmak nasıl bir duygu?
Abi çok güzel bir duygu. Aslım Kürt ama romanları da çok seviyorum. Annem de roman kendisi.
Eyvallah.
Seviyoruz bu hayatı.
Aynen öyle abi, süper abi. Geliyorum abi. Sen ne diyorsun abisi?
Eğlenceli.
On numara insanlar abi. Hastayım ben romanlara.
Eyvallah.
Arada makara var.
Çok seviyorum.
Aynen.
Arada gülme var.
Herkes onlar gibi olamaz abi.
Çene var.
Eyvallah, sağ ol.
Arada kusma.
Hemen geldim. Merhabalar, merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl gidiyor hayat?
Çok çok iyi gidiyor. Roman olmak çok güzel bir şey. Çok güzel bir duygu. Makara var, kuka var.
Harika.
Öyle.
Roman olunmaz, roman doğulur.
Aynen öyle.
Öyle mi?
Bizim de içimizde var abi.
Eyvallah.
Öyle.
Keşke ben de roman olsaydım diyorum içimden.
Girebilirsin.
İçinizdeyim zaten. Ben sizleri çok seviyorum.
Ee, <laughs> Roman güzel.
Eyvallah. Sen ne diyorsun ablası? Eyvallah, sağ ol. Hanımefendi bebeği var.
Evet, bebeği var.
Eyvallah.
Abi roman olmak çok güzel bir duygu.
Evet.
Yani herkese nasip olmaz bu bir duygu. Atıyorum şeyi, kendime geliyorum anlıyorum. Onsuz yaşanmıyor abi. Bütün romanlar beyaz kırmızıya hasta.
Eyvallah.
O beyaz kırmızıya sen anlamazsın dayı. Onlar anlayacak.
Adı bir Lilika.
Bunun adı bir abicim açık verme. Ne olur bak sonra paket oluyoruz. Yapmayın abicim ya.
<laughs> Eyvallah, sağ ol.
Valla çok güzel bir şey.
Evet.
Romanlık çok güzel bir şey.
Ben roman olabilir miyim abi?
Olabilirsin.
Nasıl olurum abi?
İçlerine devamlı gir olursun.
Bunun şartları var mı abi?
Ha? Şart mart yok.
Şartları var mı?
Gir roman.